Merhaba arkadaşlar. Bugün yani 4 Mart Cuma günü altın fiyatları nelerdir, dolar fiyatları nelerdir, çeyrek tam tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Gram altının fiyatına bakarsak toplamda 876 lira 99 kuruş alış fiyatı olarak kayıtlara geçiyor. 877 lira 15 kuruş ise satış fiyatı olarak geçiyor gram altın. Çeyrek altına bakarsak çeyrek altın 1427 lira bugün itibariyle alışı 1427 lira, satışı ise 1450 lira. Yani küsuratı yok, direkt tam 1450 olarak şu anda bugün için kayıtlarda geçiyor. Şunu belirtelim. Dolara baktığımızda dolar artışa geçti. 14 lira 11 kuruş oldu dolar. Avro ise 15 lira 66 kuruş olmuş durumda şu an itibariyle. Hemen 22 ayar bileziklere bakalım. 22 ayar bileziklerde alış fiyatı 799 lira 46 kuruş, satışta ise 806 lira 3 kuruş. Ve baktığımızda 22 ayar altının gramı bu şekildeydi. 18 ayar altının fiyatına baktığımızda 640 lira 20 kuruş alış fiyatı, 640 lira 32 kuruş satış fiyatı. Bunu da sizlere aktarmış olalım. Peki bu artışlar devam eder mi? Yani daha artış yaşanır mı? Şunu belirtelim, uzmanlar Ukrayna-Rusya geriliminden dolayı bu rakamların daha da artacağını söylüyor. Ancak Bitcoin ve coinler aksine daha da düşmeye devam ederken altının yükselme ihtimali var. Uzmanlar bu şekilde açıklıyor. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değildir. Uzmanların yaptığı açıklamaları sizlere aktarıyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.